Bıttı bıttı ela ela. Peşimdeler peşimde gece gündüz. Evet kardeşler, şimdi geldik hemen nereye? Cümle türlerine. Sonra cümle öneri ve anlatım bozukluğu D X'i bitirmiş olacağız. Hadi bakalım, zaman kaybetmeyelim, atalım başlığımızı. Cümle türleri. Kıymetlim, cümle türlerinden gelen en son sorumuz iki bin on beşte geldi. E zaten ben size söylemiştim, artık Ö S Y M cümle türlerini direkt bize soru olarak sormuyor. Bize e, ünite olarak gelmiyor. Artık nasıl soruyor bunu? Paragraf sorularında seçenek olarak soruyor. Peki Aker hocam, gelin bir bakalım, seçenek olarak soruyor ya, nasıl soruyor? Ama önce bu konuyu öğrenelim. Şimdi cümle türlerinde bir. Kardeşlerim, anlamlarına göre cümlelerimiz var. Tamam mı? Anlamlarına göre cümle dediğimiz şey şu kardeşlerim. Çok çıkacak karşınıza. Olumlu cümle. Yazıyorum hemen. Olumsuz cümle. Şuraya geldim. Soru cümlesi. Aşağıda geldim. Ünlem cümlesi. Hemen şuradayım. Yüklemin yerine göre cümleler. Şimdi yüklemin yerine göre cümleler dediğim zaman, yani yüklem sonda mı değil mi? Eğer sonda değilse devrik cümle, eğer sondaysa kurallı cümle başlıklarını atacağız. Birazdan söyleyeceğim yine. Devam ediyorum. Üçüncü başlığımızda yüklemin türüne göre cümleler. Kardeşlerim, cümlenin türüne göre dediğim zaman tür deyince neye bakacağım tabii ki de? İsim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi? Birazdan göreceğiz. Ve son başlığımızda da yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleler dediğimde de hemen altına şöyle başlıklarımı yazıyorum. Girişik, birleşik cümle. Aşağıya iç, içe girişik birleşik cümle. Devam, şartlı cümle. Şartlı birleşik cümle. Ki'li birleşik cümle. Ve şurada iki başlığımız daha var. Onlar da Sıralı cümle. Bir de neyimiz var? Bağlı cümle. Bunları da beraber işleyeceğiz. Cümle türleri tamamen buradan oluşmuş olacak. Şimdi kardeşlerim anlamlara göre cümleler. Gel hemen şöyle devam edelim yolumuza. Hocam anlamlarına göre cümlelerde durum ne? Şimdi olumlu ve olumsuz cümle. Şimdi biz bunları olumlu ve olumsuz cümleleri anlamlarına göre ya da biçimine göre diye ikiye ayıracağız. Yani atıyorum biçimci olumlu, anlamcı olumsuz, anlamcı olumlu, biçimci olumsuz gibi. Ya Aker hocam anladım ne demek istediğinizde. Peki şöyle bir şey sorsam. Adam geliyor şöyle bir şey yazıyor bak. iki bin on beş sorusunu aç ders notundan. Geldi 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 geldi. Dedi ki dört numaralı cümle ya da atıyorum bir numaralı cümle olumlu cümledir dedi. Bak olumlu cümle. ÖSYM'nin basit tuzaklarıdır bunlar. Şurada bak çarpı attığım yerde adam sana anlamca ya da biçimce demez. Peki Aker hocam seçenekte sadece olumlu cümle diyor. Şurada anlamca ya da biçimce demiyor. Peki anlam ya da biçimce demezse neye bakacağını bilmiyorsun. Cümle biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Lan neye göre olumlu? Neye göre olumsuz işaretleyeceksin? İşte burada çakallık yapıyor ÖSYM. Şimdi şöyle bir ok çıkartıyorum. Sen de bana birinci notunu hemen yaz. Eğer seçenekte anlamca yazmıyorsa sadece ama sadece biçimine bakarak cevap verin. Anlamına bakmayın. Şurada anlam demediği sürece sadece biçimine göre cevap verin. Peki hocam biçimine göre nasıl cevap vereceğim? Eğer fiil cümlesi ise yüklemde mema, mezmaz. İsim cümlesi ise yok, değil ifadeleri yer alacak. Bu ifadelerden bir tanesi varsa o zaman cümle biçim olarak olumsuzdur. Bak biçim, anlam demedim. Biçim. Ama bunlardan biri yoksa biçim olarak olumludur. He, tamam hocam anladım. Biçim olarak olumsuz varsa, biçim olarak olumlu yoksa anlamına yazmadığı sürece daima biçimine göre cevap vereceğiz. Yani bu şekilde. Soruyla ünlemi şuradan siliyorum. Görün diye yazdım sadece. Çünkü soruyla ünlem cümlesini zaten biz noktalama işaretlerinde işledik. Ve benim için önemli olan şey özellikle ALES, D G S, K P S paragraflarında biçimci olumlu, anlamcı olumsuz, anlamcı olumlu, biçimci olumsuz gibi ifadeler var. Şimdi gelin basit örneklerle başlayalım mı? Adam ne diyor? Ne param var ne pulum ya da seni Sevmiyor değilim. Şimdi ne param var ne pulum var derken bunu edat bağlaç ünitesinde soru çözümünde de söylemiştim. Biçim olarak bunlardan biri var mı kardeşlerim benim? Yok. O zaman bu nasıl? Biçimce olumlu. Ama anlamca olumsuz okuduğunda. Devam. Şimdi geliyorum ikinci örneğime. Baktığınızda hop değil ifadesi var. O zaman biçimce nasıl bu? Yazıyorum. Biçimce olumsuz. Seni sevmiyor değilim diyor. Yani seviyorum demek istiyor. Anlamca olumlu. Olay bu kadar. Ya hocam e bu kadar basit, tamam eyvallah güzel de ben niye yanlış yapıyorum bazı yerlerde? Bak bir örnek daha vereceğim sana. Aker öldü. Şimdi bak buraya. Allah korusun der insan. Pislik. Öldü. <laughs> Ama biçimce. Bunlardan biri var mı abi? Yok. O zaman yazıyorum. Biçimce olumlu. Ama anlamca nasıl kardeşim benim? Benim ölmem yine olumlu. Sebep! Sizler olaya kötü diye bakıyorsunuz. Allah'ım kefeni giymişler, imamın ayağına koymuşlar, silikonu, ay pamuğu, ay hangisi oldu karıştırdım. Sıkıp koyup göndermişler. Ölmek kötü bir olay diye adlandırıyoruz değil mi? Ö S Y M ne diyor biliyor musunuz? Eylem en kötü olay bile olsa gerçekleştiyse olumlu kabul edilecek diyor. Mesela Dan Brown'un Cehennem kitabı. Diyor ki adam, Parma'da Manastır'a doğru giderken trafik kazası geçirmiş, günlerce yoğun bakımda kalmış ve hayatını kaybetmişti. Şimdi kaza yapması, yoğun bakımda kalması olumsuz bir şey diye düşünüyorsun değil mi? Ama kaza yaptı mı? Yaptı. E, vefat etti mi? Etti. Eylem gerçekleştiyse olumlu kabul edeceğiz. Bunu sakın unutma. Notunu al. İşte biz iki sebepten dolayı hata yapıyorduk. Birincisi bu, ikincisi de bu. Tamam mıyız kıymetli? Gel. Bu, bu. Yüklemin yerine göre. Bak ortak bir örnek yazıyorum. Ne diyor Nazım? Kaçıyorum bugün senden gizlice. Şimdi kaçıyorum bugün senden gizlice derken yüklem nerede kardeşim benim? Bak şöyle yazıyorum. Kaçıyorum yüklem. Yüklem nerede? Cümlenin başında. Eğer cümlenin başındaysa ben buna devrik cümle diyeceğim. Ama yüklem sonda olsaydı o zaman kurallı cümle diyecektim. Ya da geldim dedim ki sen bana bunu yaptın. Şimdi yapmak isim mi fiil mi? Fiil. Eğer fiilse fiil cümlesi. Ama isim olsaydı isim cümlesi. Peki şöyle bir örnek yazarsam. Tek derdi Okumaktı. Hocam fiil cümlesi. Hayır. Okumak. Maaşmak ne ekiydi? İsim fiil ekiydi. Biz yüklemde fiilimsi varsa biz bu cümlelere ne cümlesi demiştik hatırla? İsim cümlesi. Tek dikkat edeceğin yer yüklemde fiilimsi varsa fiil değil isim cümlesidir. Gel. Şimdi yapısına göre cümleler dediğimde öğrenci kardeşlerimin bana hemen söylediği şey şu. Hocam basit türemiş bileşik. Allah senin belanı vermesin. Lan oğlum türemiş cümle diye bir şey mi var lan? İki cümle birleşip başka cümle mi türetiyor? Puh, Allah belanı vermesin. La oğlum yapısına göre cümleler ikiye ayrılır. Birleşik, hemen yazıyorum. Birleşik cümle ya da basit cümle. Hocam bir cümlenin birleşik olabilmesi için ne olması lazım? Bir. Bak bir önceki videoda yazdım, iki video önce. Eğer cümlede fiilimsi varsa girişik birleşiktir. Eğer cümlede tırnak içinde olan veya virgüller arasında olan, noktalamada anlattım, alıntı söz varsa iç içe girişik birleşik. Eğer cümlede şart eki S S A varsa o zaman şartlı birleşik cümle. Eğer bağlaç olan ki varsa bağlı cümle, ki'li birleşik cümle. Bağlaç olan ki olacak. Örnek vereyim. İyi ki varsınız. Olduğu gibi. Bağlaç olan ki varsa ki'li birleşik. Yani bir cümlenin birleşik yapılı olabilmesi için fiilimsi var mı? Alıntı söz var mı? Şart eki S S A var mı? Bağlaç olan ki var mı? Bu dördünden biri varsa birleşik cümledir. Bu dördünden biri yoksa basit cümledir. Gel. Sıralı ve bağlı cümle. Bunu noktalama işaretlerinde de anlatmıştım. Yine aynı bir örnek daha veriyorum sana. Geldim dedim ki Aker geldi virgül derse başladı. Şuraya geldim. Aker geldi ve derse başladı. Şimdi kıymetli. İki tane yüklem. Arada bağlaç var ama virgül varsa sıralı cümle. İki tane yüklem en az. Üç dört tane de olabilir. Arada bağlaç varsa bağlı cümle. Peki sıralı cümlenin bir detayı daha var hocam. Nedir o? Bak şimdi. Horoz ölür Gözü çöp diyor. Benim bazen fırlama öğrencim var. Horoz ölür diyorum, sonra şey diyor. Tavuk ağlar. Manyak. Şimdi iki tane yüklem. Arada virgül varsa sıralı cümle. Şimdi detayı ne hocam? Detayı şu. Gelen kim? Aker. Derse başlayan kim? Aker. Eğer ortak öge varsa ben buna ne diyorum? Bağımlı sıralı cümle diyorum. Ölen ne? Horoz. Kalan ne? Gözü. Ortak öge var mı? Yok. Ortak öge yoksa bağımsız sıralı cümle diyorum. He, o zaman gayet basit. Herhangi bir sıkıntımız da yok. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi benim sana küçük bir e, anekdotum olacak. Peki bu küçük anekdot ne? Bazı soru bankalarında kardeşlerim, hemen çıkmış soruda okuyacağım sizlere. Bazı soru bankalarında cümlede vurgu dediğimiz bir yer var. Bak, vurgu. Şimdi cümlede vurgu derken diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisi vurgu cümlenin farklı bir ögesindedir der. Şimdi geldim dedim ki bunu bana geçen gün aldı. Geldim. Bunu geçen gün bana aldı. Geçen gün bana bunu aldı. Aker her zaman her zaman ne diyeyim her zaman sessizdi. Şimdi <laughs> şimdi bunlar fiil mi kardeşlerim? Fiil. Eğer fiil cümlesi ise vurgu yüklemden bir önceki ögededir. Şimdi bunu bana geçen gün aldı. Ne zaman aldı? Geçen gün. Zaman bildiriyorsa zarf tümleci. Vurgu zarf tümlecinde. Peki kime aldı? Bana. Dolaylı tümleç. Vurgu dolaylı tümleçte. Neyi aldı? Bunu. Belirtili nesne. Vurgu nesnede. Ama fiil cümlelerinde vurgu yüklemden bir önceki ögedeyken isim cümlelerinde ise vurgu bizzat yüklemde, yani ismin ta kendisindedir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi vurgu farklı bir ögededir? Cevap aha burada gibi, öyle düşün. Ya da dördünde zarf tümleci, birinde dolay tümleç olur. Peki <clears throat> Aker hocam, Bu üniteden soru geldi dediniz ya. Gelin onu da konuşalım mı? Konuşalım kardeşler. Şimdi sayfa numarası söyleyeceğim. Hemen beraber çıkmış sorularına bakalım. Onu da bir gözden geçirelim. Hemen sayfayı söyleyeceğim sizlere. Zaten iki bin on son beş altı yılda bir tane çıkmış sorumuz var. Sayfa altmış yediyi açar mısınız lütfen? Az önce de yazdım. iki bin on beşte çıkan tek cümle türleri sorusudur. Bir numara kurallı ve birleşiktir. Kurallı olabilmesi için yüklem sonda olacak. Birleşik olabilmesi için de bu dördünden biri olacak. Gılgamış Destanı en eski edebi eserlerden biri olmasıyla tanınır. Yüklem sonda, o zaman kurallı. Doğru. Olmasıyla derken fiilimsi var mı? Var. Fiilimsi varsa birleşik cümle. A şıkkı doğru. B. Olumlu bir fiil cümlesidir. Anlamca ya da biçimce demediği için biz sadece biçimine bakacağız. Önce olumlu bir fiil cümlesi diyor. Onu duy. Babil versiyonu içeren en eski tabletlerin milattan önce ikinci bin yılın başında yazıldığı sanılmaktadır. Sanılmaktadır diyor. Herhangi bir olumsuzluk eki yok. Biçimce olumlu. Sanılmaktadır derken de fiil. Evet, makta mekte eki var orada. Hiçbir sıkıntı yok. Fiil. üç. Kurallı ve olum cümlesi. Olumlu cümledir diyor. Bakalım. Bu metin on bir tablete yazılmış. Yaklaşık üç bin altı yüz mısradan oluşur. Yüklem sonunda kurallı ve oluşur diyor. Oluşmaz demiyor ya da oluşmuyor demiyor. O yüzden olumlu. dört numara bağlı. Bağlı cümlenin şartı cümlede en az iki yüklem arada bağlaç olacak. dört. Destan Gılgamış'ın edebi hayat arayışının hikayesini anlatır. Destan Gılgamış'ın edebi hayat arayışının hikayesini anlatır. Herhangi bir bağlaç var mı? Yok. Cevabımız Denizli. Olay bu kadar basit kardeşlerim. Cümle türlerinden bu kadar. Şimdi sizlere hemen cümlenin ögelerini anlatacağım. Cümlenin öğelerini anlatır anlatmaz cümle türleri, cümle öğeleri ortak bir soru çözümü geliyor ve anlatımımızda noktalayacağız. Öpüyorum sizi. Hemen soru çözümünü izle.